İstanbul bin beş yüz dokuz depremi, Küçük Kıyamet, yedi nokta iki büyüklüğündeki depremde yüz otuz bin kişi öldü, bin yetmiş yapı yıkıldı. İstanbul bin yedi yüz on dokuz depremi, depremde çok sayıda evle birlikte cami ve hamamlar yıkıldı. Mihrimah Sultan Camii'nin kubbesinde çökme oldu. İstanbul bin yedi yüz altmış altı depremi, artçılarla üç ay sürdü. Fatih Camii yıkıldı. İstanbul bin sekiz yüz doksan beş depremi, büyük hasara yol açtı. Kapalı çarşı yıkıldı. Büyük Erzincan depremi bin sekiz yüz otuz dokuz, yedi nokta dokuz büyüklüğünde gerçekleşti. Yaklaşık otuz üç bin kişi hayatını kaybetti. yüz on altı bin civarında bina yıkıldı. Tokat Erbaa bin dokuz yüz kırk iki depremi, yedi büyüklüğündeki depremde üç bin kişi yaşamını yitirdi. Samsun Ladik bin dokuz yüz kırk üç depremi, yedi nokta altı büyüklüğündeki depremde bölgedeki binaların yüzde yetmiş beşi yıkıldı. Yaklaşık iki bin üç yüz kişi hayatını kaybetti. Varto bin dokuz yüz altmış altı depremi. Muş'un Varto ilçesinde bin dokuz yüz altmış altıda iki büyük deprem oldu. İlk depremde on dört kişi, ikinci depremde yaklaşık iki bin dört yüz kişi öldü. Van Muradiye bin dokuz yüz yetmiş altı depremi. on bine yakın yapı hasar gördü. yedi nokta beş büyüklüğündeki depremde yaklaşık üç bin sekiz yüz kırk kişi hayatını kaybetti. Ayrıca eksi on yedi dereceye kadar düşen havada donarak ölenler de oldu. Gölcük bin dokuz yüz doksan dokuz depremi yedi nokta dört şiddetinde gerçekleşti. Resmi olarak on yedi bin yüz seksen sekiz kişi öldü. Düzce bin dokuz yüz doksan dokuz depremi yedi nokta iki büyüklüğündeki deprem otuz saniye sürdü. sekiz yüz doksan dört kişi hayatını kaybetti. Ukrayna'da bile hissedildi.